Kıymetli izleyicilerimiz, selamünaleyküm. Ramazan'ın 16. günündeyiz. 16. günündeki konumuz Zülkarneyn'den Dava Adamlarına. Hocam yeni bir soruyla başlayalım. Zülkarneyn kimdir? Onun üzerinden bizlere ne anlatılıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bir zat Zülkarneyn. Bizim aslında az gündem edindiğimiz ama Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Zülkarneyn üzerinden özellikle hüküm sahiplerine, idari kadroda bulunanlara çok önemli mesajlar veriyor. Bugün bu sorulara cevap vermiş olalım. Evvela Zülkarneyn kimdir? Bize Kur'an-ı Kerim'de nasıl tanıtılıyor? Kehf suresinin 83. ayet-i kerimesinde Resulüm sana Zülkarneyn hakkında soruyorlar. De ki size ondan bir hatıra okuyacağım. Kur'an-ı Kerim bize bunu tanıtıyor. Demek ki Peygamberimiz zamanında bu ismi duyan insanlar vardı ki onun hakkında bilgi soruluyor. 84. ayet-i kerimede gerçekten biz yeryüzünde onu iktidar ve kudret sahibi kıldık. Demek ki Zülkarneyn kim? Kur'an-ı Kerim bize tanıtıyor. İktidar sahibi. Yani hükümdar, idari mevkide bulunan biri. Bu ayetin tefsirinde alimler bunu tartışmışlar. Zülkarneyn peygamber midir, değil midir? Kur'an-ı Kerim'de açıkça peygamber olarak tanıtılmıyor. Ama kuvvetle muhtemel Zülkarneyn'in de bir peygamber olduğu bazı tefsirler o görüştedirler. Ama diğer bir ihtimalle de Zülkarneyn çok sağlam bir Müslüman, Allah yolunda olan bir hükümdar. Bütün gücünü, iktidarını, hükümdarlığını Allah yolunda kullanan biri. Hazreti Süleyman da böyledir, o peygamberdir. O da iktidarını bu yolda kullanmıştır. Hazreti Davud Aleyhisselam da böyledir. İşte bugünkü bu Kehf suresinde onun neler yaptığını, hükümdarlığını, gücünü, iktidar gücünü hangi yönde kullandığıyla alakalı bilgiler veriliyor. Bunun üzerinden yani yönetici pozisyonda olunan, hangi makamda olursak olalım, onlara Cenab-ı Allah buradan mesajlar veriyor. Nasıl davranmaları gerektiğini aslında Zülkarneyn üzerinden bize yol göstermiş oluyor. 86. ayet-i kerimesinde Zülkarneyn nihayet güneşin battığı yere varınca onu kara bir balçıkla batar buldu. Onun yanında orada bir kavme rastladı. Bunun üzerine biz ey Zülkarneyn onlara ya azap edecek veya hakkında iyilik etme yolunu seçeceksin dedik. Cenab-ı Allah buna işte peygamber olduğunu söyleyenler zaten buradan yola çıkıyorlar. Allah ona vahyediyor. Zülkarneyn ordusuyla beraber, gücüyle beraber batıya doğru gidiyor. Yani güneşin battığı yere doğru gidiyor. Bu dünyanın batı kısımları olarak ifade edilir. Orada bir topluluğa rastlıyor. Yani orada bir kavme rastlıyor ki onun yanında orada bir kavme rastladı. Bunun üzerine bu kavim hidayet yolunda olan bir kavim değildi. Hani o karşılaştığı kavim bir topluluk, bir insan topluluğu. Cenab-ı Allah ona vahyediyor. Onların yanlış yolda olmasından dolayı istersen onlara savaş ilan et, onları kır geçir, azap et veya haklarında iyilik etme yolunu seçeceksin dedik. Allah Celle Celaluhu'nun vahyi, iradesi bu yönde tecelli etti. Peki Zülkarneyn ne yaptı o topluluğa karşı? 87. ayet-i kerimede, aslında 87. ayet-i kerimede Allah onu bu noktada serbest bıraktı ama ona hangi yolun daha doğru olduğunu da göstermiş oldu. O şöyle dedi: haksızlık edeni cezalandıracağız, sonra o Rabbına gönderilecek. Allah da onu korkunç bir azap uygulayacak. Dolayısıyla Zülkarneyn'in tavrı şu oldu: o topluluğa karşı bir ilahi mesajı iletme, yani tebliğde bulunma görevini yaptı. Onlara direkt savaş ilan etmedi. Onlara tebliğde bulundu, yanlışlarını hatırlattı. Bu hatırlatmadan sonra ısrarla kötülükte, itikadi bozuklukta, ahlaki bozuklukta devam etmek isteyenleri cezalandırdı. Ama asıl korkunç ceza onları ahirette bulacaktır diye ayet-i kerime beyan ediyor. Peki kötülerle alakalı, kötülükte ısrar edenlerle, adam diyelim ki o toplum içerisinde cinayet işliyor. Bir bugünkü ifadeyle bir terör şebekesi kurmuş, bir çete oluşturmuş, insanların mallarını yağmalıyor. Zülkarneyn ona diyor ki yapma bunu, bu doğru bir şey değil, topluma zarar veriyorsun. Onu ıslah etmeye çalışıyor. Adam bu terör faaliyetlerinde, bu isyan faaliyetlerinde, yağmalama faaliyetlerinde devam ederse onu cezalandırıyor. Ve Allah diyor ki onun diyor asıl cezası ahirettedir diyor. Kötülere böyle muamele ediyor.
Peki iman edip de iyi davranan kimseye gelince onun içinde en güzel bir karşılık vardır ve buyruğumuzdan ona kolay olanını söyleyeceğiz. Zülkarneyn bu anlattıklarına tabi olanlar, yani onlara tebliğ ediyor ya, onlara imanı öğretiyor, ahlakı öğretiyor, efendim iyi davranışın ne kadar güzel şeyler olduğunu öğretiyor. Kendisine inananlara da iyi davranışlar sergileyenlere de o da iyi davranıyor. Dolayısıyla Zülkarneyn üzerinden aslında idarecilere verilen mesaj,
Yani burada yönetimlerin genel çerçevesi çizilmiş mi ki hocam? Böyle bir şey söyleyebilir miyiz tam olarak?
evet, çok doğru bir soru bu. Cenab-ı Allah idarecilerin aslında çok genel çerçevesini çizmiştir. Aslında bütün detaylar bu genel çerçeveye uygun olursa toplumlar huzur bulurlar. Bu çok önemli bir mesajdır. Bazen biz bu Kur'an-ı Kerim'de geçmiş milletlerden bize anlatılan kıssalarla alakalı bunları bir tarihi vaka olarak bazıları ele almaya çalışıyorlar. Bu yanlıştır. Aslında dikkat ettiğimiz zaman bu tarihi vakalar, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar içerisinde her döneme hitap eden çok genel mesajlar vardır. Hazreti Zülkarneyn üzerinden verilen mesaj da budur. Mesajın özünde ne vardır? Mesajın özünde şu vardır. İdari makamda olanlar bir baba gibi eli altında bulunanları, idare ettiği toplumu iman noktasında, iyi insan olma noktasında, ahlak noktasında sürekli telkinlerde bulunacak. Bunu neyle yapacak? Eğitim kurumları eliyle yapacak, iletişim kanalları eliyle yapacak. Bakın burada idari makamda olanlara bir görev verildi. Bunu çok küçük bir örneğini de verelim. Baba da bir idarecidir değil mi çocukları üzerinde? Allah bu görevi ona da veriyor. Sen diyor çocuğunu, aileni eğitmekle görevlisin. Onlara güzel şeyler anlatmakla görevlisin. Allah Zülkarneyn'e ne diyor? Kötü bir toplulukla karşılaştığı zaman onlara tebliğde bulunun. Onlara iyiliği anlat, itikadı anlat, güzel insan olmanın, iyi insan olmanın yollarını anlat. İdareciye verilen bir görev budur. Yani bir idareci, ya ben toplumun ekmeğini, suyunu, aşını, asayişini sağlarım, diğer kısımları beni ilgilendirmez diyemez. Ona tebliğ yapmak, belli elinde bulunan o güçle, belli vasıtalarla toplumu terbiye etmek için, iyi insanlar olması için elinden gelen gayreti göstermek lazım. Buradan iki tane şöyle kalıp çıkaralım. Bir tanesi şu: Bu terbiyeden geçen insanlar eğer ona uygun davranışlarda bulunmuşlarsa, yani bir insan bugünkü deyimle iyi bir vatandaşsa, kimsenin hakkına hukukuna girmiyorsa, kendi helal rızkı peşindeyse, idari makamdakilerin bir babanın evladına şefkatli davrandığı gibi bu vatandaşa şefkatle, merhametle davranması lazım. Bakın bu son derece önemli bir şey. Ama diyelim ki sınırların dışına çıkan, haddi aşan insanlar var, cinayet isteyen insanlar var, değil mi? Bugün de var. Çete kuran insanlar var, mafya dediğimiz insanlar var, terör grupları var. Toplumun bu iyi insanlarını korumak için, yani genel asayişi sağlayabilmek için, toplumun iyi insanlarının maddi manevi varlığını koruyabilmek için devletin de ya da işte o idari makamda olan insanların da bunlara göz açtırmaması lazım. Zülkarneyn açtırmamış. Allah Celle Celaluhu o kötü insanlara Zülkarneyn'in şiddetle davranmasını, onlara göz açtırmamasını emrediyor bu ayet-i kerimelerde. Ama asıl cezayı da ahirette onlara kendisini vereceğini beyan ediyor. Demek ki kötülere iki tane davranış var. Biri, idari makamda olanlar onlara göz açtırmayacaklar. Ve ahirete gidince de Allah onlara kat ve kat yaptıklarının şeyini misliyle ne yapacaktır? Ödetecektir. Bu önemli çünkü yaşadığımız coğrafyada biz anormal insanlar ve insan gruplarıyla karşılaşıyoruz. Yani çetelerle, mafyalarla, terör örgütleriyle idari makamda olanların bunlara olağanüstü şiddetli davranması lazım. Göz açtırmaması lazım. Kur'an-ı Kerim'de fitne diye bir kavram vardır. Adam öldürmekten daha kötüdür der. Bu türden toplumu rahatsız eden insanlar ve insan gruplarının yaptığı iş bu fitneye girer. Bugün bunu terör diye ifade ederler. Bunlara asla musamaha gösterilmemesi gerekiyor. Aksi halde toplumsal huzurun olması imkan dahilinde olmaz. Cenab-ı Allah bu ayetleri anlamayı ve yaşamayı cümlemize nasip eylesin.